Hepiniz manyak bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Niye manyak diyorum? Çünkü kupa kasacağız. Kupa kasmak bizim işimiz. Yine şu bildiğiniz bir desteğiyle atacağız maçları. Ama maça geçmeden önce şurada bir klanı tanıtmak istiyorum size. Klana alımları açıktır. Klanı da şöyle tanıtayım hatta. Burada sohbet ediyoruz, konuşuyoruz falan. İsteyen herkes gelebilir. Tabii ben de konuşuyorum herkesle. Gayet güzel bir ortam var. Hemen maça geçelim. Tabii ki de maça geçmeden önce kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız kanalın çok sevinirim. on üç levellik bir adam geldi. Şu an canım sıkıldı direkt. O ne lan öyle? İnternette niye bir sıkıntı var abi? Bir de kendi internetim yani. Anlamış değilim şu an. Ben ne yapmam gerekiyor internette anlamadım ki. Ya ne yaparsam kasmaz. İyi, gayet iyi vurduk bu arada. Beklemden iyi vurduk hatta. Sola da vuracağız. Aynen öyle. Şunu şöyle atacağım ya. Çok fazla kart atmak istemiyorum sağa. Aynen. Birkaç tane de vursa benim için kafi de. İyi bir tane vurdu, sıkıntı değil. Gel gel gel. Alev topunu atarım ki. Hasar yiyemem çünkü. Gayet güzeliz, gayet güzeliz. Çalısı varmış. Bunun önüne birinci atmasın ya. Olmasın abi. Birinci atmaz değil mi? Atacak tabii ki de atar. Niye atmasın ki yani? Şöyle. İyi güzel savunduk bence. Şöyle sağa gideceğim. Sola bir şey attığında sağa gideceğim de. Şöyle. Atmadı ama ben gittim nerede? Bak biz daha çok vuracağız şimdi, izle bak. Gördün mü? Bu oyunu öyle fevri oynamayacaksın. Sakin. Abi yapma ya, gel şöyle. Bak bizim kulemiz on üç seviye olmadığı için sıkıntı oluyor ya. üç kere vuruyor on üç seviye fıçıya mesela. İlla bir şey lazım yani net bir şekilde. Yoksa sıkıntıya giriyorsun. Sahne atsam diye düşünüyorum da abi hiçbir şey de atmak istemiyorum biliyor musun? Şöyle yapacağım mecbur. Öndeki şey vurmaz da gidiyor nereye vuruyor bir de. Şunu şöyle ittirirsem abi ölür öldürürüm diye düşünüyorum. Ama on üç seviye olduğu için mi ölmedi? Niye ölmedi lan o? Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Savunur mu? Abi savunamaz çünkü on üç seviye ya. Adam her türlü gelip vuruyor bize. Çok güzel vurduk bu arada. Çok güzel. Şöyle atalım. Şövalyeyi öldürmeye amaçlarım zaten de. Şimdi ne olacak çok önemli abi. Adam ölümüne defans yapacak oraya. Gayet belli bu zaten. Şöyle atalım.
Atacağım fıçımı da. Ha bu atakla aldım aldım yani. Yapacak bir şeyim yok artık. Aldım mı? Aldım. Gayet güzel, gayet güzel. Savunup sola alabilirim bu arada ya. Bunu yapabilirim yani. Hadi. Çok güzel. Savunacağım. Hiçbir şey yapmayacağım daha. Henüz savunacağım. Hala savunacağım. Şöyle gel. Şimdi. Düş artık ama kart düşse var ya daha güzel olacaktı. Şu an şey de vurmayacaktı hiç. Yapma. Valkyrie'nin önüne mi attım ben onu? Valkyrie gitti biraz güzel. Biçin orayı. Bıç bıç bıç. Çok kötü gelecek bu adam ya. Çok belli. Şöyle yapalım. Şöyle de atalım. Abi onu seviye vurma artık ya. Daha ne atacağım vurmam için? Şöyle yapalım. Abi gel aldı mı yoksa? Hayır hayır. beş can beş can beş can. Oha beş canla kazandım. <laughs> Oğlum maçı klana kadar bak bir kişi izliyor şu an. O adam izleyen çok şanslı bence. Efsane maçtı ya. Efsane maçtı. Ya böyle bir şey yok ya. beş canım kaldı var ya. Terledim ha stresten. Benim bu destem yenemezler ya. Aslında. Şöyle atalım. Ya şu on iki seviye olmasına o kadar çok sevindim ki. on üç seviye görmekten bıktım ya. Benim de on üç ama bak şey on üç yaptım, ben de biniciyi kullanmıyorum ya bir de. Biz bu desteği yeneriz bu arada.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Başta kötü oynayacağız yani mecburen. Çünkü destemiz bir tık ona göre ağır olduğu için, aslında ağır değil ama ona göre ağır olduğu için. Sonra öyle bir gideceğim ki bitireceğim bu adamı. Muhafızlarla. İki kat iksir lazım ama bir tık. Tabii adamla oynayırsa çok etkiliyor da. Bir de alev topumuz tek atıyorsa adamın adamı zaten bitti bu adam. Şöyle atacağım. Alev topu tek atmıyor değil mi? Bak on üç olsa atardı mesela. O yüzden on üç istiyorum işte. Bak oyalayacak böyle deli gibi ama yine de vuruyoruz biz soldan. Hiç fena vurmadık hem de gayet iyi vurduk bu arada. Alev topu gider mi? Atmayacağım ya. Göstermeyeceğim alev topumu. Bazen kartları göstermemek de çok önemli ya. Göstermemek. Az da yavaş konuşayım ya. Sanki arkamdan bir kovalayan var ha. Şöyle atalım. At şeyini. He, onu aynen. Ben adını söylese de adam attı zaten. Tomruğu var, onu biliyorum zaten. Şöyle atacağım. Şöyle bir ittirip de oradan bir şey yaptırıp da oradan vurursam güzel olur.
Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel?
Tabi vuramam. Bu deste de vuramam işte. Öyle bir sıkıntısı var. Adam vurutmaz yani. Ama bizi tutamayacak, merak etmeyin.
Binici atmayacaksın mı? İyi atma. İki kat iksir oldu oldu. Geriden çıkacağım şimdi. Şimdi nane yedi bu adam. İzleyin hareketi. Sadece izleyin. Bir şey atmayacağım. Önden kartmam istiyor. At at sen hepsini at var ya. Sen bittin oğlum.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Seni bitirdim ya şu an ama haberin yok yani. Şöyle. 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 Tomruğu döndü değil mi? Döndü ama tomruğu nereye atacak? Şöyle. Aile topunu attı, onu attı, bunu attı derken tuttu mu bizi? Bir tık tuttu sanki bizi. <laughs> Onu atacağı çok belli. Alev topu da atacağım. Şöyle. Binicinin bir tane vurması bizi bitirir. Şöyle atacağım. Sola gideceğiz belli oldu. Şöyle. Hadi. Fake diyeceğim şimdi. Şimdi fakelerim fakelerim abi bu adam. Yoksa kaybedeceğiz oyunu. Net yani. Onu da attı. Şöyle yapalım. Şimdi geliyor bu arada. Şimdi ağır geliyor. Hayır hayır hayır. Vurma kuleye. Abi maç çok riskli ya. Çok riske gitti şu an. Niye öyle oldu? Şöyle yapalım. Aldık. Çok gerilimli abi. Çok gerilimli değil mi ya? Bir ara konuşamadım bile bak. Ya adamın binici atmasına izin versek alacak belki de sağ kulemizi ama izin vermedik. iki yüz olduk. Abi şu güzel maçlara bir like yakışır ya. Videoyu beğenirseniz güzel olur yani. Bak bir kişi izliyor gene klandan. Onu şey yapalım. Şöyle yemeğimizi gönderelim. O ne abi? Şöyle atacağız mecbur. İyi, Tomruğun harcaması aşırı hoşuma gider bu arada. Gerçekten Tomruğun harcaması çok güzel oldu. Bombacısına güvenmiş soldan. Gayet normal. Bombacı orayı alır zaten. Şöyle. Sağa salacağım. Tomruğunu çıkardığını biliyor. Şöyle yapacağım. Ki Tomruğun döndüğünü hiç sanmıyorum ben bu adamı. Aynen öyle. Tomruğun dönmeli ve sağa da çok vurur ha onlar. Buz büyücüsü vurmaz da yani şey, şövalye biraz daha yaşasaydı. Onun şeyiyle çok vururdu. Alev top atılır mı diye düşünüyorum şuna var ya şu an. İzin vermeyeceğim ya. Böyle ufak ufak gelip vuranlardan nefret ediyorum ya. Ben de az öyleyim de. Ona bir tane böyle alev topu atarım zaten. Bir şey atarsa önüne. Alev topu atılır mı şuna onu düşünüyorum. Yok abi atılmaz. Buz büyücüsü defler ya orayı. Aynen öyle. Çok da güzel defler hem de. Defler mi? Hadi zıplatma.
Bir şey atmayacağım. Alev topu abi ne atacağım ki ya? Şuna bakar mısın? Atacak kartım yok. Çok var aslında ama atmak istemiyorum bildiğin. Şöyle atacağım. Abi bir anda eridi var ya tüm şeyler. Şu fırında öyle bir şey var ya işte. Eritiveriyor. Bu adam iki kat iksirde sıkıntı çıkarabilir bize. Muhafızları çok iyi çok iyi kullanmak lazım. Aşırı iyi kullanmak lazım hatta. Yoksa sıkıntı edecek. Şöyle gel. Şu fırını da çekebilir miyim dedim de. Ondan sonra yiyeceğiz abi artık. O kadar da abartmayalım yani. Şöyle atalım. Şöyle. Muhafızlarımız var. O yüzden tamamen ona güveniyorum şu an. Şöyle atacağım. Şöyle atacağım. Sol aldık mı? Çok vurduk abi almasak da. Ki alırım ya her türlü. Şuna bir alev topu gider şimdi. İki fırını hayatta olmaz yani. Şöyle gel. Şöyle. Na bak. Şeyi boşuna attım var ya. Boşuna değilmiş gerçi. İyi oldu. Şu ejderi atması güzel oldu daha doğrusu. Şöyle atalım bir. Tomruğu var. Tomruğu döndü. Atsın tomruğunu. Bir tane vursam var ya. Yapma be. Şöyle atalım. Şu an bir tık acele ediyor olabilirim bu arada. Ama zaman kalmadı. Şöyle yapalım. Bir tane vur. Adamsın. İşte bu ya. Doğru düzgün hasar almadık bu arada. Adam oynadı gibi oldu da hep biz oynadık aslında. Kaç olduk? iki yüz on kırk tane taş çok güzel oldu. Şey elli taş vermiştim ya, yeşil taş vermiştim. Bir maç daha atalım abi. Videoyu kaybetmeden bırakmayalım değil mi? <laughs> Son maçları hep kaybediyorum genelde de. Benim karşıma Türk gelmiyor doğru düzgün ya. Niye gelmiyor bilmiyorum. Dark Goblin'in sıkıntı çıkarır mı bize? Şimdilik çıkarmayacak gibi. Önüne ne atar acaba onun? Atmasa bu iki tane vurur mu? Abi iki ne üç tane vurdu be. Cidden saçma yani. Üç tane vurması. O onu görmeyecek değil mi? Ejder şeyi görmez. Şöyle gel. Şöyle yapalım. Mecbur böyle bir durdurdum abi de. Durdurabildik mi acaba? Bence durdurduk ya. Ya şövalye ona vurma işte. Git şeye vursana abi ya.
Niye gidip de şövalyeye vurur ki hepsi? Adam da tabi onu bilerek yapıyor da. İki kat iksirde bu adamı yeneriz. Siz bana güvenin. Rahatta kalın. Bizim olayımız bu abi. Rahatta kalacağız yani. Rahatta kalırsak yeneriz. Size böyle derken benim elim titriyor ya bir de. <laughs> Yok yok, rahatım ben de. Haydi ne yapacaksın? Geriden şöyle çıkarım ben de. Alev topunun Dark Goblin'i atmak mantıklı. Net yani. Net bir şekilde atabiliriz. Şöyle atalım. Şöyle yapalım. Çok güzel. Şeyi vurdu, çok güzel oldu. Tomruğunu attı. Tomruğunu atması bizim işimize gelir ama bu adam şeyi de var ya. Fıçısı var. Sen bir öyle abi. Dart Goblin var ya, nasıl çalışıyor ya. İki kat iksirde şimdi bir şey yapmamız lazım bu adama. Çok ağır gitmemiz lazım. Çok çok ağır gitmek lazım hatta. Topu boşuna koyuyor bu arada sürekli. Kraliyet paketi de varmış. E yine biraz olsun vurduk sola. Şöyle atalım. Niye şimdi buraya bu tarafa geliyor anlamış değilim bu arada. Şuna bir alev topu gider. Hiç düşünmeye bile gerek yok yani. Şöyle atalım. Şöyle yapacağım. Çok iyi. Tomruğu nereye kullanacaksın şimdi? Sola, sağa kullanırsan sola gidecek. Gayet güzel. Şu an biz destemizi döndürdük gibi sanki. Öyle hissediyorum yani. Şöyle atalım. Yapma be, yapma be. Fıçıyı yemeyelim ya. Yemeyelim o fıçıyı. Çok güzel, çok güzel. Allah'tan toplu attı var ya. Onu yanlış yaptı. Şöyle yedirebilirsek fıçımızı. Ne atacak? Şöyle. Sola çok vurduk. Sola aşırı vurduk bu arada. Hadi abi, hadi be, yenebiliriz be. Yenebiliriz, yenebiliriz. Şöyle atalım. Şöyle. Alın arkaya alın. Arkaya almanız lazım. Arkadaki üç tane iki tanesi vuruyor. Abi nasıl vurdu o kadar ya? Gözünü seveyim ya. Bir tanesini yedi. Biz de vuruyoruz ama abi çok vurdu ya. O çok vurdu ya. Hayır hayır hayır. Yapma abi abi. Dark Goblin'i çok hızlı geliyorsun be. <laughs> Adam niye çıldırdı ki öyle? Yani bir maç kaybetmemiz lazım dedim ama. Son maç hep böyle olur benim zaten. <laughs> Neyse bugün bu kadar olsun. İzlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.